Ha? Lan! Ben büyücünün yanındaydım, nasıl buraya geldim?
Sakin ol.
Ha?
Ben büyücü.
Aa, zombi var.
Eğer...
Evet. Pişt.
Ay özür dilerim. Telefon bağlantısıyla mı konuşuyoruz manyak? Ne eveti? Neyse.
Allah'ım ya. Bu büyücü de çıldırmış ya.
Herobrine'le savaşacaksın.
Ya ne savaşması, o adam çok güçlü.
Savaşacaksın lan, bana ne? Kapat.
Sanki telefon gibi konuşuyoruz, yemin ederim. Böyle büyücü olmaz olsun. Bildiğin acımıyor insana ya. Neyse artık savaşacağız. Başımıza inşallah.
Bu arada seni duyuyorum. Ne yapaydım? Ben de mi geleydim? altmış yaşında adamım. Terbiyesizlik etme.
Tamam yürü git. Vallahi yürü git, tamam.
Kapat, sen kime yürü git diyorsun lan?
Sana diyorum, acaba köylülere mi demiş olabilirim suçsuz.
Oraya beni ışınlatma, ağzına tükürürüm vallahi. Kapat.
Yürü. Uf, bana yol gösterdi. Herobrine'le savaşacaksın diyor. Allah'ım ya. Canım atım, atım sen burada maalesef kalmak zorundasın. Ben seni... Bak burada bak sen çimen ya. İnin. Lan canım da çok az. İki tane kalbim var. Bir de açım beni böyle yollamış. kırk beş karpuz ne lan? Allah aşkına kırk beş karpuz ne ya?
Beğenemedin mi lan?
Yok beğenemedim. Çok güzeldi yani. Neyse yiyeyim.
Ye. Terbiyesiz.
Adam ol lan. Böyle büyücü olmaz olsun. Gelmez olaydın.
Kim bağırıyor lan burada?
Tövbe estağfurullah. Ha?
Herobrine.
Lan! Bu ne? Neyse. Neyse. Bu galiba Steve'di. Birisi havadan düştü ama anlamadım.
Steve ha? Bak bakalım ben Steve.
Ay! Hayır! Kaç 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 kaç!
Çık git evimden.
Bir dakika konuşabiliriz konuşabiliriz. Oturalım bak konuşalım. Gel otur şöyle. Gel otur. Ha, bak ne güzel.
Ne güzel.
Ah. Ah.
Ne? Ne güzel, ne güzel.
Ah. Ya bak konuşalım seninle bir.
Ben dünyanın en güçlüsüyüm.
Hayır, en güçlü insan Allah'tır bir kere. Tamam mı? Sen değilsin.
Ben mi değil miyim?
Değilsin.
Tamam.
Arkadaşım olup çıkacağım sadece.
Lan Herobrine, ben büyücü, en büyük Allah, adam ol lan.
Bu kadar. Ne?
Ha.
Ya sen bir sus ya. Bir, bir sus büyücü.
Sen kimin büyücüsüne hakaret ediyorsun lan?
Aferin Berkan, beni böyle savunma, dayak yersin. Kapat.
Tamam. Ananı. Bu kanlar da ne Herobrine?
Ne sandın lan? Ha?
Boya sandım, ne yapacaksın?
Benim bir sürü sesim var. Bir bu sesim, bir bu sesim, bir o sesim, bir o sesim, bir de bu sesim var.
En düzgünüyle konuşacaksın benim karşına, tamam mı lan?
Sen kimsin lan?
Ben kim miyim tanıştırayım. Adım Berkan. Ee, bana fakir diyebilirsin. Ee, soyadım Balcım. Ee, ben bu arada fakirlikten geliyorum. Memnun oldum tanıştığımıza. Şimdi çık git, yürü git.
Lan sen, sen yürü git. Ben niye yürü gidiyorum?
Evet gideceksin. Bak arkadaşımı alıp gideceğim.
Aa. Hayır, arkadaşını alamazsın.
Yeter.
Bekle. Şimdi sana ben gösteririm köpek.
Ya Allah belanı versin senin.
Oh be, sonunda.
Saç çürük etim önemini bile bilmiyorsun pislik herif. Aç şu kapıyı aç. Köpeğini de öldürürüm.
Lan.
Arkadaşım nerede?
Sana ne?
Burada mı? Samanya gerizekalı.
O zaman al bunu.
İnek. Hayır. Ne yapacaksın bana? Ben bur buraya ışınladım.
Zombi kafayı hapishaneye soktum. Sıra sende.
Kaç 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 kaç. Hemen hapishaneye, hemen hapishaneye.
Al bakalım.
Ah, zombi kafa.
Ya ben bayıldım.
Hayır. Ayakta bayılmış bile. Yazık. Herobrine çıkart.
<laughs> Ah geri zekalı seni.
Sensin gerizekalı. Kılıcım nerede? Setlerim.
Kapat.
Hayır.
Yürü git.
Kapatma.
Bak adam gibi dur. Burada kalacaksın.
Tamam bak, konuşarak anlaşabiliriz lütfen.
Oh, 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 oh.
Gitme. Ya. Zombi kafa. Sen, senin sihirli güçlerin var. Zombi kafa. Sihirli güçlerini Herobrine belki öldürebilirsin. Zombi kafa. Bizi bu beladan kurtar zombi kafa. Kurtar.